Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte btctürk Pro'nun nasıl kullanılması gerektiğinden bahsedeceğiz. Yatırma çekme işlemleri nasıl gerçekleştiriliyor, bunların hakkında konuşacağız. Bunun öncesinde sizlere söylemek istediğim şey şu arkadaşlar, biz işlemlerimizi btctürk üzerinden gerçekleştirmiyoruz. Bunu sizlere tanıtma amacım kesinlikle hani özellikle kalkın btctürk kullanın diye değil. Çünkü benim de kullanımda tercih etmediğim bir borsa arkadaşlar. Sizlere anlatma sebebimden bahsedeceğim. Neden btctürk kullanılabilir? Bundan bahsedelim öncelikle. BtcTürk'ün arkadaşlar yeni başlayanlar için arayüzü daha kolay oluyor ve karışık durumları olmuyor. Örneğin Binance'da Launchpad'den, Launchpool'dan, vadeli işlemlerden vesaire birçok şeyden bahsedebiliyorken BtcTürk'te bu tarz şeyler yok arkadaşlar. Bu yüzden yeni başlayan kişilerin btctürk kullanması gayet doğal bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Biz de yeni başlayanlara özel bir şekilde btctürk Pro'nun kullanımını anlatacağız arkadaşlar. btctürk Pro ve btctürk şeklinde iki adet sürümü var arkadaşlar. btctürk sürümünde sadece Bitcoin alsatı yapabiliyoruz. Pro sürümünde ise arkadaşlar diğer altcoin'lerle de işlem gerçekleştirebiliyoruz. Peki bu btctürk Pro'da hesap oluşturma işlemleri nasıl gerçekleştirilecek? btctürk Pro sitesine girdiğinizde üyelik oluştur diyorsunuz arkadaşlar ana sayfada ve oradan gerekli bilgileri giriyorsunuz ve hesap oluşturmuş oluyorsunuz. Söylemem gereken şey şu. Burada herhangi bir işlem gerçekleştirmek için KYC yani Know Your Customer, müşterini tanı yani kimlik doğrulama işlemini yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Kimlik doğrulama işlemini yaparsanız eğer kripto para çekme durumunu yapabiliyor olacaksınız. Diğer türlü sadece TC kimlik numaranızla birlikte btctürk Pro'yu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Peki buraya yatırma işlemleri nasıl gerçekleştiriliyor? Burada yatır seçeneği var arkadaşlar. Banka transferine basıyoruz ve burada çeşitli bankaları görebiliyoruz. Örneğin siz Akbank kullanıyorsanız arkadaşlar buraya havale EFT kısmına bastığınızda size bir IBAN verecek ve hesap sahibi adı da Eliptik Yazılım ve Ticaret Anonim Şirketi olarak karşımıza çıkıyor. Bu IBAN'ı kopyalayıp arkadaşlar bu IBAN üzerine transfer gerçekleştirdiğimizde paramız btctürk üzerine geçmiş olacak. Kripto para çekmek içinse arkadaşlar çek kısmına bastığımızda herhangi bir kripto parayı seçebiliriz. Bundan daha sonra bahsedelim. Banka transferine bakalım yine. BtcTürk'ten bankamıza para transfer etmek istiyoruz. Burada lütfen banka hesabınızı seçin diyor. Benim burada arkadaşlar hesabım var. Yeni banka hesabı tanımla diyerek burada yeni bir IBAN ile birlikte arkadaşlar bankanızı tanımlayabilirsiniz. Kripto çekme işlemlerine de gelecek olursak eğer arkadaşlar daha öncesinde tümüyle kripto para çekme işlemleri ücretsizdi arkadaşlar. Şu an sadece Bitcoin ücretsiz. Yani bir yere Bitcoin göndermek istediğiniz zaman BtcTürk'ü tercih etmelisiniz. Çünkü Çekim ücreti almıyor arkadaşlar. Bu yüzden de btctürk kullanabiliriz. Ben de bir örneğin CoinList'te Bitcoin atacağım zaman arkadaşlar gelip BtcTürk'ten atıyorum. Veyahut CoinList ön satışlarına katıldığımız zaman USDC ile alım yapıp buradan daha ucuz bir şekilde transfer işlemi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Bunların gerçekleştirme şekli de burada lütfen işlem yapmak istediğiniz adresi seçin diyor. Başka borsadan almış olduğumuz cüzdan adresini buraya gelerek yeni adres tanımla diyerek arkadaşlar adresimizi kaydediyoruz ve işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Kripto alsat işlemini nasıl gerçekleştireceğiz? Burada arkadaşlar basit alsat kısmı var. Bir de gelişmiş alsat kısmı var. Önce basitten sonra da gelişmişten bahsedelim. Burada hangi coin almak istiyorsak arkadaşlar o coin'i şu şekilde tercih edeceğiz. Burada BTC USDT diyor mesela. Buraya gelip buraya tıkladığımızda biz bankadan Türk lirası transfer ettiğimiz için burada TR'ye basarsak arkadaşlar TR'ye pariteleri çıkar ve burada istediğimiz coin'i seçebiliriz veya aramak istemiyorsak örneğin Enj yazıp Enj'i burada görüp tıklayıp ekrana Enj'e çevirebiliriz arkadaşlar. Alım işlemi burada limit emir ve piyasa emir şeklinde iki tipi var arkadaşlar. Piyasadan direkt 100 liralık almak istiyorsanız direkt 100 liralık alabiliyorsunuz. Limit emirde ise de bir fiyat belirliyorsunuz. Tahtaya emriniz geçiyor ve bu şekilde alış işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin 11.72 TL'den 5000 adet Enj almak istiyorum diyorum ve fiyat olarak da 58.658 TL tuttuğunu görüyorum arkadaşlar. En iyi 10 alış emri, en iyi 10 satış emri dediği de arkadaşlar tahta oluyor. Yani şu an 11.72'den 1065 alıcı vardı. Şu an gitti. 11.73'ten de 1555 Enj satış emri var arkadaşlar. Bu kırmızılar satış emri oluyor. Yeşiller alış emri oluyor. Biz almak istediğimizde kırmızılardan alıyoruz. Satmak istediğimizde yeşillere satıyoruz arkadaşlar. Bunu da birçok kişi bilmiyor, yeni başlayanlar. Bunları da öğrenmiş olalım. En son yapılan işlemleri de burada görüyoruz. Yani fiyat hareketi asli mi değil mi bunu da buradan görebiliriz. Peki gelişmiş alsatta durum nasıl? Buna bakalım. Gelişmiş alsata giriş yaptığımızda arkadaşlar karşımıza grafik çıkıyor. Piyasa limit ve stop emirlerini görebiliyoruz. Ve emir defteri derinlik tablosu karşımıza çıkıyor. Burada fiyat derinliğine bakabiliyoruz arkadaşlar. Yani emir birikimi nerede gerçekleşmiş bunu görebiliyoruz. Mesela alıcı yoğunluğu nerede, satıcı yoğunluğu nerede bunu görebiliyoruz fiyat üzerinden. Burada da yine istediğimiz coin'in paritesini de ayarlayabiliyoruz. Mesela Tether ile almak istiyorsak Tether'e geçiyoruz. Bitcoin ile almak istiyorsak Bitcoin'e geçiyoruz. Genelde Türk lirası kullanırlar BtcTürk'tekiler. Burada da son işlemleri görüyoruz. Burada dikkatimizi çekmesi gereken kısım şu arkadaşlar: stop limit emri. Stop limit emri arkadaşlar çok önemlidir. Bizi büyük düşüşlerden kurtarır. Örneğin şöyle gösterelim. Mesela Enjin'in haftalık grafiğine baktığımızda Türk lirası karşılığında nasıl bir düşüş olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Bu tarz düşüşlerden kaçabilmek için stop limit emrini bulundurmamız gerekiyor. Stop limit emri de şu şekilde koyuluyor. Tetikleme fiyatı dediğimiz şey, bizim emrimiz şu an bir emir oluşturduğumuzda tahtada gözükmeyecek. Tetikleme fiyatına fiyat geldiği zaman tahtada gözükür hale gelecek arkadaşlar. Örneğin tetikleme fiyatı olarak Enjin 11'e düştüğü zaman buraya geliyorum, 10.80 diyorum arkadaşlar. Fiyatı da yazıyorum. Peki bu ne anlama geliyor? 11 şu anlama geliyor. Eğer ki fiyat 11'lere kadar düşerse Türk lirası karşılığında benim bu emrim tahtaya düşsün ve 11 ile 10.80 arasında benim malımı boşaltsın demek oluyor. Eğer ki elinizdeki mal miktarı çok fazlaysa arkadaşlar, bu kadar dar bir fiyat farkı bırakırsanız muhtemelen sizin stop emriniz çalışmaz ve içeride kalabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden elinizdeki boyut yüksekse bu farkı biraz daha açmanız gerekecek. Örneğin 9 lira yapabilirsiniz vesaire vesaire. Miktar olarak da işte 5000 Enjin var. 5000 Enjin bırakmak istiyorum şeklinde Enj sat'a bastığımızda arkadaşlar bu emir tahtaya düşer ve fiyat 11 liraya düştüğünde bizim zarar kes emrimiz çalışır ve 9 liraya kadar elimizdeki malı boşaltır arkadaşlar. Stop limit emri de böyleydi. Limit emrini zaten az önce anlattığımız şekilde kullanacağız. Piyasa emri de mümkün olduğunca kullanmamamız gereken bir emir tipi arkadaşlar. Gerek komisyonlardan ötürü gerek de aradaki ani dumplarda ve pumplardan borsalarında bot hileleriyle birlikte kardan ve zarardan zarar gördüğümüz bir durum piyasa emri. O yüzden çok gerekmedikçe kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi biz alım işlemlerini gerçekleştirdik. Peki elimizde ne kadar ne var, nasıl görebileceğiz? Burada hesap kısmına geldiğimizde varlıklarım kısmını görebiliyoruz arkadaşlar. Burada varlıklarım kısmına girdiğimizde hangi coin'den ne kadarlık elimizde olduğu gözüküyor. Biz BtcTürk kullanmadığımız için sadece transferden kalan bir 8 lira bir şey kalmış burada. Başka para yok burada mesela. Kendim BtcTürk'ü kullanma amacım şu arkadaşlar. Kripto para çekmelerde ucuz olduğu için veya Bitcoin'i ücretsiz çekebildiğim için o tarz durumlarda kullanıyorum açıkçası. Diğer türlü çok da tercih ettiğim bir borsa değil. Gerek hacim olayından ötürü gerek de Binance'daki coinlerin veya Huobi'deki coinlerin fazlalığı, çeşitliliğinden ötürü BtcTürk şu an için ilgimizi çeken bir durum değil. Eğer ki yetkililerden de birileri inceliyorsa kendilerini geliştirmeleri konusunda dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum. Banka hesaplarımdan hesap tanımlayabilirsiniz. Çekme işlemlerini direkt orada IBAN üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu da az önce göstermiştik. Hesap seviyesi yükseltme dediği şey şu arkadaşlar. KYC doğrulama işlemi oluyor. Bunu da zaten rahatlıkla yapabilirsiniz. Kripto para çekme durumu yapacaksanız eğer hesap seviyeyi yükseltmesi bir zorunluluk arkadaşlar.
btctürk Pro'nun kullanımı bu şekilde. Eksik gördüğünüz noktalar var ise arkadaşlar yorumlar kısmında belirtirseniz eğer biz de bu sorulara cevap olmak isteriz. Beğendiyseniz arkadaşlar videoyu beğeni butonunda bize destek olabilirsiniz. Videoyu izlemiş olan herkese teşekkürlerimi sunarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.